Dostlar selam, ben Ali Emre Gözel. Bugün bu videoda sizlere nasıl casusluk yapılır bunu öğreteceğim. Evet, yanlış duymadınız. Nasıl casusluk yapılır bunu öğreteceğim. Tabii ki casusluk işin esprisi. Bizim burada yapacağımız asıl olay nasıl sektörümüzdeki lider insanların çıktığı reklamları, başarılı reklamları görüp bunu nasıl kopyalarız ya da bunu nasıl kendi sektörümüze uyarlarız, neyi doğru yapıyorlar, neden işe yarıyor bu reklam çeşitleri. Bugün bu videoda bunlara değineceğiz. Sektörümüzdeki lider insanların nasıl reklamlar çıktığını bakalım nereden öğreniyoruz. Vakit kaybetmeden videoya geçelim ve sektörümüzdeki lider insanların nasıl reklamlarını inceleriz bunu öğrenelim. Öncelikle ilk yapmamız gereken Google'a Facebook Ad Library yani Facebook reklam kütüphanesi yazmamız. Daha sonra şu reklamları atladıktan sonra şurada Ad Library yazıyor gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz buna. Ve bizim casusluk yapacağımız alan asıl burası. Buradan bütün ayarlamaları, buradan bütün reklamların nelerle, nasıl, hangi ifadelerle kullanıldığını görebileceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle buradan reklamın çıktığı ülkeyi ayarlayabilirsiniz. Bu bize Türkiye olarak seçili kalacak doğal olarak. Daha sonra reklam kategorisi dediği, eğer siyasi seçimlerle ilgili herhangi bir reklam çeşidini arıyorsanız bunu buradan seçerek aramalarınızı daraltabilir ve bunun nezdinde aramalar yapabilirsiniz. Biz şu an tüm reklamlar kısmından gidelim. Daha sonra sektörünüzdeki lider insanların reklamlarını görebilmek adına buraya o sektördeki lider insanın, şirketin ismini yazarak nasıl reklamlar yaptığını, nasıl reklamlar çıktığını, ne türde reklamlar çıktığını görebiliriz. Peki başlayalım. Diyelim ki Arçelik'in yaptığı reklamları görmek istiyoruz ve biz o sektördeyiz. Buna yönelik de bir ürün ya da hizmet pazarlıyoruz ve Arçelik'in ürünleri bizim ürünlerimize benzeşiyor. Peki Arçelik'in nasıl bir stratejiyle reklamların çıktığına bakalım ve ondan alabileceğimiz, ondan öğrenebileceğimiz neler var bunlara bakalım. Tıklıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi yüz elli tane sonucu var Arçelik'in. Aktif reklamlar burada yayınlanıyor. En üstte çıkıyor genel olarak. Aktifleri şu üst taraftan görebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi burada Arçelik'in paylaşmış olduğu bütün reklamları burada görebilirsiniz. Facebook paneli üzerinden paylaşmış olduğu bütün reklamları burada görebilirsiniz. Ve eğer sizin de ürününüz ya da hizmetiniz Arçelik'in sattığı ürünlerle benzeşiyorsa bu reklamlarınızı daha da geliştirmek ve güzel satışlar elde etmek güzel satışlar elde etmek adına bu Arçelik'in yaptığı stratejilerin bazılarını uygulayabilirsiniz. Burada bizim yapmamız gereken gelip geçip buraya yani Arçelik reklam paylaşıyor mu diye bakmaktan ziyade bu reklamların inine cinine inip Arçelik'in nasıl bir stratejiyle bu reklamların çıktığını iyice analiz etmemiz lazım. Neyin işe yarayıp neyin işe yaramadığını, Arçelik'in uzun süredir paylaştığı bir şey varsa demek ki bu işe yarayan bir şeydir. Ve bu işe yarayan bir şeyi kendi reklamınıza kopyalayabilirsiniz ya da alabilirsiniz. O yüzden Arçelik'in neyin işe yarayıp neyin işe yaramadığını iyi ince bir detaylarla çalışmamızı yapıp daha sonra bunu kendi ürünümüze, kendi hizmetimize uyarlamamız lazım. Buradan reklam detayını gör dediğiniz zaman reklamın tamamını açacaktır ve eğer isterseniz buradan o linke gönderecektir sizi. Öncelikle burada reklamın görselini, neler paylaşıp neler yaptığına bakalım Arçelik'in. Bak gördüğünüz gibi burada pek bir araçlar kullanmamış. Başkasına geçelim. Yazılı mazılı olanlara bakalım. Mesela bu. Şuraya tıklayalım. Reklam detayını gör diyelim.
Bak gördüğünüz gibi Arçelik'in burada kullanmış olduğu reklam metnini, açıklama kısmını görebilirsiniz. Daha sonra burada kullanmış olduğu başlığı, kullanmış olduğu linki ve kullanmış olduğu harekete geçirici mesajın ne olduğunu burada görebilir ve kendi ürününüze, hizmetinize bunu uyarlayabilirsiniz. Ve daha sonrasında da eğer Arçelik'in nereye yönlendirdiğini görmek istiyorsanız da o linke tıklayarak bakabilirsiniz. Kapatalım burayı. Evet arkadaşlar, burada istediğiniz sektörleri arayıp burada mesela İstikbal'e bakalım. İstikbal neler paylaşmış bunları görelim. Bakın gördüğünüz gibi İstikbal'in de on yedi tane bir reklam var. Aktif olanları, aktif olmayanları burada görebilir ve buna göre kendi reklamlarınızdaki ayarlamaları yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın çok önce tarihten beri yayınladığı reklamlar olabilir burada büyük firmaların. Mesela yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki tarihinden beri bu reklam başlamış ve hiç durdurmamış bunu İstikbal. Sizce bunun sebebi nedir? Bu reklamın tuttuğundan dolayı bunu kapatmazlar. Yani yaklaşık bir beş aydır bunu aktif bir şekilde ilerletiyorlarsa, aktif bir şekilde yayınlıyorlarsa demek ki bu reklam tutuyor. O zaman ben buna girerim. Adamların ne iyi yaptığına bakarım. Buna göre kendi reklamımı revize ederim. Ve sektörümdeki lider insanların reklamlarına faydalanarak kendim de etkili bir şekilde reklam çıkabilirim. Bu Facebook Ad Library'yi kullanmanıza büyük yarar var. Çünkü size gerçekten sektörünüzdeki lider insanların neyin işe yarayıp yaramadığını göstermesine olanak sağlıyor burası. Ancak size burada bir tavsiyem olacak. Kesinlikle ama kesinlikle buradaki reklamı alıp birebir kopyalamayın. Hem bu rakiplerinizi kızdıracaktır eğer ulaşırsa onların ellerine. Bu rakiplerinizi kızdıracaktır ve ayrıca hani birebir kopyalamaktan ziyade kendinize özgü bazı metinler, bazı işte harekete geçirici mesajlar yaratmayı öğrenin. Ama burada eski mesajları ya pardon. Ama burada eski reklamları görüp ve neyin işe yaradığını anlayıp kendinizi öyle revize etmeye çalışın. Tabii ki hiçbir zaman reklamları birebir kopyalamak işe yaramayacaktır. O yüzden kendi metinlerinizde, kendi işte vurgularınızla sadece buradaki stratejileri alıp ve sektörünüzdeki insanlar, liderler nasıl reklamlarını çıkmış, hangi kampanya türünü kullanmış bunları buradan inceleyebilirsiniz. Daha sonrasında kendinize o kampanya türünde kendi ürününüzü geliştirebilir ve reklamlara bu şekilde çıkabilirsiniz. Buradaki yapmanız gereken en iyi şey neyin işe yarayıp yaramadığını iyice analiz etmeniz. Yani buraya üstünkörü gelip bakmak bir, iş, bir,
Barcelona, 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 Barcelona.
bir işe yaramayacaktır. O yüzden bakın işte sektörünüzdeki lider insanlar nasıl reklamlar çıkıyor ve ince bir şekilde bunları analiz edin. Nereye yönlendiriyor insanları, nasıl bir vurguyla insanları çağırıyor, bunların hepsini bir yere not edin. Daha sonra kendiniz de bunu kendi reklamlarınıza uyarlayın. Burada görebileceğiniz gibi reklam başlıklarını, açıklamayı, reklamın görselini hepsini gösteriyor bize Facebook Kütüphanesi. Bu yönden bize büyük avantaj sağlamakta Facebook Kütüphanesi. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle reklam çıkmadan önce sektörünüzün liderine gelin buradan bir göz atın derim.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle nasıl casusluk yapılır bunu öğrendik. Umarım bu video faydalı olmuştur. Sizler için oluşturmuş olduğum beş adımlık reklam şablonunu almayı unutmayın. Bu şablonda ürün ya da hizmetlerinizi çıkarken stratejileri kaçırmamak adına, reklamlarınızdaki stratejileri kaçırmamak adına kendi ürünlerinize kopyalayabilir ve bu şekilde reklamlarınızı daha etkili, daha doğru bir biçimde çıkmış olursunuz ve daha iyi sonuçlar getireceğine emin olabilirsiniz. Bu Bu reklam şablonunun linkini aşağıya bırakırım. Ücretsiz bir şekilde bu linke tıklayarak reklam şablonu e-kitabını alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi geliştirmek ve reklam bütçenizi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.